Dünya olmuş tam bir pazar. Üçe alan beşe satar. Derdine derman olanın, derdine nice dert katar. Düşer yerden kalkana dek, tutar uzatılan eli. Ayağı yer tutunca hep, eser bir ayrılık yeli. Ben de varım dediği an, başlar varı yok etmeye. Müstağni olmaya kalkıp, düşer kendine yetmeye. Sonra olur tam bir ibret, ne utanır ne arlanır. Bir çirkefe, bir zillete, sabah akşam yuvarlanır. Bakar kapanmış tüm yollar, şaşkın bir şekilde kalır. Aklı olan hikmet ehli, bundan elbet bir ders alır.